Hoş geldin gönlümün efendisi.
Hoş buldum göğümün yıldızı. Ruhi haklıymış vallahi. Biz sandığı mandığı boş verelim, seni alıp gidelim.
O ne demek ulan? O ne demek?
Şu demek canım. Karım olman için kına mına hiçbir şey bekleyesim yok mavişim ya.
Ağır ol da molla desinler.
Onu sana diyecekler canım. Yıldız Mollaoğlu.
Sen önce bir sandığı alabil de ondan sonrasına bakarız.
Acayip gaza geldim. Alacağım o sandığı. Nerede? İçeride mi?
He, içeride. Alın bakalım alabiliyorsanız.
Amca sen ne yapıyorsun burada ya?
Şu sandığın kapağına 500 euro sıkışmıştı, onu çıkarmaya çalışıyordum yeğen.
Amca o 200 TL'dir o. Sen yanlış anlamışsındır.
Oh! Sandık değerli sen dedin. 20 yıl var bunun içinde dedin.
<laughs> Oğlum o sandık değil ki. Yıldız onu yaktı. Bu 3-4 aylık sandık. Bu değersiz, bu kötü bir sandık.
Ney? Değersiz mi? Bu sandığın içinde benim elimin emeği, gözümün nuru bir sürü parça var. Nasıl değersiz dersin sen benim sandığıma?
Abi şimdi ne diyorsun ya? 500 euroya ben dantelden ev yaparım. Ne anlatıyorsunuz ya?
Vay be. Demek ki benim sandığım 500 euro etmiyor öyle mi? Bu kadar mı değersizim ben senin için?
Şimdi euro senin köpeğin olsun ya. Ayıp ediyorsun. Söylediği lafa bak. 500. Al amca. 500 euro.
Vay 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 vay.
Evet.
Otur amca. Otur aşağı. Aa bu 900.000 euro verene kadar bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. O kadar.
Mavişim bak biz senle evli sayılırız, karı koca sayılırız. Artık sen şu an kendi kesenden harcıyorsun onu şey yapma.
Kalkamayayım.
Son 100 eurom var. Al amca. 100 euro.
Ver. Allah bereket versin.
Amca otur. Otur aşağı.
Demek benimle pazarlık ediyorsun öyle mi öküzcüğüm? Yaptın, az önce yaptın. 500 euro benim bir yılımın karşılığıydı. 500 çarpı 20 kaç eder?
10.000.
He, 10.000 euro. Bir de sandığı yakma param var. 5.000 euro da oradan koy. Ne eder? 15.000 euro. Amca, bu okuz bu sandığa 15.000 euro vermeden bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. Vinç gelse o bile kaldıramayacak bu sandığı buradan, o kadar.
<clears throat> Mavişim, bak ev yaptırıyoruz, balayı yapacağız. İnsaflı ol biraz ya.
Olma. Olma yeğenim, olma. Ben olsam beni 20 yıl bekletenin üstünden pantolonu alırım ya. Acıma sen bu kazık buruna.
Sen merak etme amcacığım. Bu okuz 15.000 euroyu verene kadar bu sandık bu odadan çıkmayacak.
İşte bu kadar.
15 bin. Oğlum duydum, şuradan duydum da geldim. Şu köşeden, şu köşeden duydum. Delirdiniz mi lan? 15 bin euro falan. Bu kenafi de peri padişahının kızı mı yani? Bu saçmalama, kendine gel. Verilmez o kadar para yani.
Puh! Yazıklar olsun. Bir de abi olacaksın be.
Abilikle ne alakası? Amca lütfen, kaç yaşında adamsın asıl sen? Sandığın üstünde falan ne işin var? İner misin?
Konuşma. Asıl sen git otur şuraya.
Hep böyle, hep böyle bana ya.
Oyalamayın beni ha. Haydi, haydi. Ver artık parayı, al götür sandığı.
Pampacığım, var mı sende o kadar nakit?
Kötü davranıyor bana yani.
Sefer. Sana diyorum oğlum 15.000 euro.
Pampa dedin ki ben çocuğa dedin sandım buna.
Ben şu an sağducuyum.
Ne lan? Ha. Öyle. Var, var, var Pampa, var. Var, var. Daha da git getir bakalım parayı, ben sonra onun faiziyle alırım ben onu. <laughs> Hadi. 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 Hadi.
Oh, bu işte de iyi para varmış ha. 3-5 tane düğün dolaşsak bütün yılın masrafını çıkarırık. <laughs>
Yani benim gibi keriz, benim gibi bonkörü nereden bulacaksın amca? Kim bir gelin sandığına 15.000 euro verir yani, değil mi?
<clears throat> Senin gibi 20 yıl bekleten öküzler verir öküzcüğüm. İstersen şansını daha fazla zorlama.
Tamam aşkım, sustum.
Ama
Buyur amca.
Getir kızım, getir şöyle koy ya.
yumuşak bir yere koy, yumuşak bir yere koy.
Koy şuraya. Tövbe estağfurullah.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Atma kızım, kafamıza atar gibi. Ne oluyor ya? Biz de bu işi ahlakıyla yap.
İyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun o zaman ya.
Sağ ol amcacığım.
Sağ ol amca. Evet, alabiliyor muyum artık sandığı, tamam mı?
Al istediğin gibi götür.
Ya alayım götüreyim de ben bunu eve götürmeyeyim ya. Müzeye falan götüreyim. İnsanlar 15 bin euro verilmiş bir gelin sandığını görmek ister. Sergilenmesi lazım bunun, değil mi?
Götürebilirsin aşkım.
Ruhi.
Ha, dikkatli olun ha, yavaş kaldırın.